Kadınlar her yerde, kadınlar güçlü.
Pınar Gültekin cinayeti davasının on üçüncü duruşmasında adalet isteğimizi yinelemek için buradayız. Bu duruşmada artık kararın verilmesini, savcının mütalası doğrultusunda failin ve delilleri karartmak için faile yardım ettikleri kanıtlanan aile üyelerinin en üst dereceden cezalandırmalarını bekliyoruz. Ne yazık ki Pınar Gültekin davası sürecinde artık bildiğimiz ama asla kabul etmediğimiz süreçler yine yaşandı. Canavarca hisle, eziyet çektirerek, tasarlayarak Pınar'ın katledildiği mahkemede delillerle kanıtlandı. Buna rağmen her erkek şiddeti olgusunda gördüğümüz gibi arsızca ve asılsız iftiralarla yaşamdan koparılan kadının itibarsızlaştırılması çabası ve bu davada da ibretle izlendi. Katil Cemal Metin Avcı itibarsızlaştırma cesaretini kimden, nereden alıyor? Biz söyleyelim. Giyiminden yaşam tarzına, yürüdüğü sokaktan akşam dışarıda olma cesaretini göstermesine kadar kadınları sorgulayan, yani cinsiyet üzerinden kadınların insan hakları ihlallerine gerekçe yaratmaya çabalayan erkek egemen kültürden ve bu kültürün beslediği eril dilden alıyor. Erkek egemen kültüre ve toplumun geniş kesimine yayılmış olan eril dile sesleniyoruz. Cinsiyetçi önyargılarınızdan kurtulun. Kadınlar özgürdür. Kadınlar eşit yurttaştır. Erkek şiddetinin son bulması için, kadınları yaşatmak için başta İstanbul Sözleşmesi olmak üzere uluslararası sözleşmelere bağlı kalın. Var olan yasaları uygulayın. Bakın, biz burada adalet istiyoruz. Şiddetin her biçimi suçtur ve gerekçesi yoktur. Pınar Gültekin vahşice katledilmiştir. Sonuna kadar savunacağız. İnsanlık onurunu koruyacağız. Pınar'ı unutturmayacağız.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.